Herkese iyi haftalar diliyorum. Dün akşam e, gerçekten e, seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Fenerbahçe Rize deplasmanında iki sıfır geriye düşmesine rağmen e, ikinci yarıda attığı gollerle sahadan galip ayrılmasını bildi. Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen de iyisindir inşallah. Herkese iyi bir hafta diliyorum.
Ben de iyiyim abi. Teşekkürler. Dünkü maçtan bahsedelim. Ee, gerçekten git geldi, gol diyaloğu şeklinde geçti. Ee, Rize'de üç puan Fenerbahçe'nin oldu. Ee, sen nasıl yorumlarsın takımın performansını?
Vallahi iki sıfırdan sonra bile hani genel en azından benim beklentim e, Fenerbahçe maçı çevirir şeklindeydi. Bu çok önemli ve değerli.
Hı hı.
Yani eski Fenerbahçe'de bu çok fazla yoktu. E, bu umut fazlasıyla Fenerbahçe'ye e, de artık var. Bunun temel sebeplerinden biri tabii hoca, başkan. O zihinsel dönüşümü bir, çok net şekilde yaptıklarını sana birçok kez ifade etmiştim. Yani e, başkan pozitif, hoca pozitif, mazeret üretmiyorlar.
Hı hı.
Yani işte dün bilmiyorum tabii herkesin fikri e, farklı, pozisyonlar, yenen goller, hakem hatası var mı yok mu ama bence kolay çalındı. E, düdükler kolay e, çalındı.
Fauller için söylüyorsun değil mi?
Efendim?
Fauller genelde.
Ya hani şeyde pardon çalınmadı, özür dilerim. Yani Fred'in pozisyonu için özür dilerim.
Ha, tamam.
E, Fred'in yani ha- hakem üzerinden yani kimse gitmedi ve maç içinde hiçbir futbolcu hakeme yüklenmedi yani. Şimdi bu tip durumlarda hakemin tartışmalı kararı olduğunda zaman zaman futbolcular maçtan kopup hakeme yöneliyorlar yani.
Hı. Evet.
Dolayısıyla ben e, oyuncuların yüzde yüz konsantre şekilde bu işlere, e, bu mücadeleye devam ettiğini gördüm. Bu çok önemli. E, Fenerbahçe hiç olmadığı kadar güçlü. Fenerbahçe hiç olmadığı kadar işine konsantre. Fenerbahçe hiç olmadığı kadar motive. E, Duran'ı da beğendim. Yani Duran daha da iyi olacak. Duran'ı da beğendim. E, artık Fenerbahçe'nin birinci golcüsü Duran. Zaten bu çok net şekilde ortada.
Hı hı.
E, bir de Alvarez gelince bence o savunmadaki hatalar ve sıkıntılar, e, yani sıkıntıdan kastım şu: Skriniar'ın önünde Alvarez olunca Skriniar daha rahat oynuyor.
Hı hı.
Alvarez de gelince bence daha da iyi bir savunma hattı olacak. Genel çerçevede artık e, Fenerbahçe'nin yükseliş trendi içine girdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Ya futbolcular üzerinden de biraz konuşmak istiyorum. Sen e, Duran'dan bahsettin. Ben Asensio'yu da ekleyeyim ona. Gerçekten geldiğinden beri e, dikkatler üzerindeydi. Performansıyla da e, maç aldırıyor artık.
Hı hı.
E, uzamıştı onun transferi. Şu anki performansına bakarak neler söylersin abi?
Vallahi Asensio'yu Mourinho e, çok düşünmüyordu, istemiyordu ki daha önce geliyordu zaten.
Hı hı.
Sonra hatta, hatta geldi gelmek üzereyken sonra vazgeçildi. Ya işte bu kadar para verilecek, başka oyuncu mu alsak falan filan diye. Mourinho gittikten sonra gelen bir e, oyuncu. Asensio'nun e, ilk geldiğinde hoca biraz daha geride oynatıyordu. Onu geriden oyun kurmaya yönelik kullanıyordu. Bu hatasından da döndü. Ya Fenerbahçe'nin artık çok stres sıkıntı yapacak bir şey yok. Yani iki beki Levent ve Mert'in belki biraz daha devreye girmesi gerekir.
Hı hı.
Ee, onun onun dışında sistemi oturttu Fenerbahçe ve artık bundan sonra transfere bak e, bakacak. Yani transfere bakacak ya tabii ki Avrupa Kupası maçı var, Galatasaray maçı var e, vesaire e, ve transfer e, çalışmaları olacak devamında.
Hı hı.
E, gerçekten Fenerbahçe'nin bu kadar kısa sürede bu noktaya gelebileceğini düşünmüyordum. Bunu çok net e, ifade edeyim. Yani ben daha uzun sürede bunun alınacağını düşünüyordum. E, sonuç olarak bu takımın e, bu noktaya gelmesindeki etkenlerden biri dediğim gibi başkan, hoca, e, kaptan Skriniar, o da keza çok çok değerli.
Hı hı. Ben çok beğeniyorum. Çok son dönemde aşırı iyi oynuyor.
Evet, çok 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 e, tecrübeli, çok deneyimli, yüzde yüz konsantre saha içine.
Gerçekten liderliği de var zaten.
E, hani Fenerbahçe'nin dediğim gibi dünkü maçta mesela bekleri belki daha iyi, daha etkili olabilir.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. E, ama Duran'ın e, artık takımın bir parçası olduğunu söylemek e, mümkün. Yani o ileri uçtaki sorun da bence çözüldü artık.
Hı hı.
Mesela aldı, döndü, vurdu.
Hı hı.
Kendi yarattığı bir pozisyon vardı e, ilk yarıda.
Hı hı.
E, kalede problem yok. Stoper hattında Skriniar gayet iyi. Orta saha gayet iyi. E, ileri uçta çözüldü. Artık ufak tefek e, devre arası transferlerle, ufak tefek derken ufak tefek düzenlemeler, devre arası transferlerle Fenerbahçe çok daha etkili bir takım haline gelecek.
Hı hı.
Bir de oyuncular mesela şeyler, mutlular. Bunu hep anlatmaya çalıştım yani. Hani mesela hatta bir pozisyon var. Yanılmıyorsam kim kaptırdı topu hatırlayamıyorum. E, üç kişi gitti kapattı. Levent Mercan ee, hatırlayamıyorum kaptıran ama mesela Levent'in gidip bir kademeye girdiği pozisyon var.
Şey mi İsmail mi kaptırmıştı? Bir tane kaptırdı böyle. Hı hı.
Yani üç kişi gitti kapattı falan. Bunlar hep takım olgusunu gösteriyor. O yüzden e, ben derbide de eğer olağanüstü bir şey olmadığı sürece derbide Fenerbahçe bir adım e, önde görüyorum.
Evet.
E, kadro vesairenin dışında moral motivasyon olarak yükseliş trendinde bir takım olarak oynadıkları oyundan keyif almaları olarak ki hoca hep zaten söylüyor, çıktığınızda mücadele edin ve keyif alın. Siz de oyundan keyif almalısınız diyor. Hoca kenarı sürekli takımı öne itmeye çalışıyor. E, baskı yaptırmaya çalışıyor. Ta- maçı takımla beraber yaşıyor. E, antrenmanları son derece iyi yaptırıyor. E, yönetim maaşları ödüyor, primleri ödüyor. Oyuncuların bir sıkıntısı olduğunda bunları hemen e, çözüyor. Oynamayan ve oynayan arasında herhangi bir problem yok. E, herkes birbirine destek oluyor ve herkes forma bulabileceğini biliyor. Genel çerçeve durumlar bu.
Yine derbiden de bahsedeyim e, sen konuyu açmışken. Galatasaray'ın da çok sakatı var mesela derbiye gelecekken. Hem e, Fenerbahçe kendi evinde oynayacak. Yükseliş tre- trendinde. Rakip takımda sakatlıklar var. Yani buradan bakınca sen de söyledin, bir adım önde gözüküyor Fenerbahçe. E, tabii ki evinde oynamak her zaman avantaj.
Tabii.
E, başka ne bekleyebilir bizi derbiden sence? Çünkü bir ba- şöyle bakıyorsun, Galatasaray bir puan önde. Yani onlar daha stressiz çıkacak belki de bu anlamda.
Ya ben puan ya puan farkı tabii ki önemli. Yani şimdi şöyle e, Fenerbahçe yani nasıl söyleyeyim? Mesela e, Galatasaray'la oynarken bu sefer gerçekten kazanmak için oynayacağını düşünüyorum ben. Yani mesela geçen sene Mourinho biraz daha beraberliği oynadı. Ondan önce, ondan önceki sene Kadıköy'deki maçta İsmail Hoca biraz daha dengeli bir oyun.
Evet, biraz öyleydi.
Ya bunları anlayabilirim. Teknik adamların kaybetmeme kaygısını anlayabilirim. Ee, ama Fenerbahçe bu bu sefer kazanmak için oynayacak. Yani hani kazanıp liderlik için aman işte puan farkı açılmasın gibi bir kaygısı olacağını düşünmüyorum.
Hı hı,
Çünkü oyuncular rahat, çok özgüvenli. Ben görüyorum, hissediyorum.
hı hı,
Ee, sohbet edince, konuşunca. Ee, bu arada farklı bir takım oldu. Yani o enerji tamamen gitti. Şimdi sistemler üzerinden de konuşabiliriz. dört bir dört bir üzerinden de konuşabiliriz. Ama temel konu oyuncuların üzerindeki ağırlık, oyuncuların üzerindeki negatif e, tablo kalktı. Yani bu, bu çok net konuşmalarında görüyorsun.
hı hı.
Yani beş gol attı Fenerbahçe ya. Yani e, kolay değil bir iki sıfır geriye düştü maç.
iki sıfır geriye düştüğü maçta. Ve bunu ikinci kez yaptı. Beşiktaş maçında da iki sıfır geriye düşmüştü diye hatırlıyorum.
Bravo, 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 bravo. Ya o yüzden bu aynı durum Beşiktaş maçında, Beşiktaş maçında da geriye düştüğünde de ben Fenerbahçe'nin geri döneceğini düşünüyordum.
Yani geri dönmesini biliyorlar.
Tabii kırmızı kart olması ayrı ama sonra Beşiktaş'a karşı oynuyorsun.
Hı hı,
Yani Rize deplasmanında oynuyorsun. Ee, burada sadece Fenerbahçe'nin yapması gereken aynı düzende ve sistemde devam etmesi. <coughs> Özür dilerim. Yani şey, e, ne derler? E, havaya girmeden, ayaklar yere basarak. Çünkü henüz daha e, henüz daha yol e, uzun. Fenerbahçe'nin e, yolu uzun. E, ama ben gerçekten Fenerbahçe'nin bu kadar kısa süre toplanmasını beklemiyordum. Seyirci mutlu, başkan mutlu, taraftarlar e, mutlu, camia mutlu. E, bunun temel sebebi de Tedesco'nun takımı iyi yönetmesi, doğru yönetmesi, doğru taktik planla e, çıkması, yanlışını ısrar etmemesi.
hı hı,
Yani e, hiç olmadığı kadar iyi bir Fenerbahçe var. Bir de hava da, o gergin hava gitti. Yani rakiple çok uğraşmıyor.
hı hı.
Hakem hata yapsa da çok uğraşmıyor. Oyuncu işine bakıyor. Bunu sağlayabilmek çok çok değerli bence yani.
E, dünkü maçta dikkatimi çeken bir başka unsur da Mert Hakan uzun zaman sonra kadroda yer aldı. E, o da uzun bir süre sakatlık nedeniyle formasına uzak kalmıştı.
Hı hı.
E, belki dün bilmiyorum hani oyuna girebilecek bir şey var mıydı? Tabii iki sıfır geriye düşünce o olmuyor da.
Yavaş yavaş ya daha daha yavaş yavaş ya çok uzun ve ciddi bir sakatlık.
Son durumunu senden alayım.
Tabii tabii çok uzun ve ciddi bir sakatlık süreci yaşadı. Yavaş yavaş. Ee, hani ben Tedesco'nun herkese şans vereceğini düşünüyorum. Yani o yüzden Mert Hakan'a da sıra gelecektir. Sonradan oyuna girecektir vesaire. Ama gerçekten bir kolej havası, bir kolej takımı oldu Fenerbahçe. Yani diyorlar ya, öyle bir ifade kullanılır.
Hı hı. De öyle oldu.
Evet, evet.
<laughs> Son dönemde özellikle. Ee, ben şey de ekleyeyim.
Evet.
Ee, mesela şimdi Ali Koç dönem son e, seçim öncesinde ileriye bakamıyorlardı. Çünkü iki ay sonra bir seçim olacaktı falan. Mesela o da bence etkilemiş olabilir. Önünü e, kapanmış olma ihtimali de var. Hani oyuncular ne olacak diye bilmediği için de yönetim de aynı şekilde adımlarda atmakta zorlanabiliyor. Şu anda hani o ortam kalktığı için de belki camiada bir rahatlık da yaşanmış olabilir.
Ya o da var ama ben benim temel gördüğüm şey yani başkan ve hocanın oyuncuların kafa, yani kulübün kafa yapısını değiştirmesi. Benim gördüğüm temel şey bu. Yani ne başkan biz şampiyon olamayacağız diyor, ne de hoca bizi şampiyon yapmayacaklar diyor.
Hı hı. Hı.
İşte hakemler böyle, şunu böyle, Türk futbolu böyle.
Mantalite değişikliği aslında sürekli.
Ya Türk futbolu ya böyle böyle şöyle değil. Yani görüyorsun. Bak e, Beşiktaş'ı da yendin, geriden geldin. Efendime söyleyeyim e, Rizespor'u da yendin. on maçta sekiz galibiyetin var.
Evet yani altı altı galibiyet üç beraberlik miydi?
on maç, on maç sekiz galibiyet. Ya ya şimdi evet yani bu bu şey, hadi istatistiğe geçtim.
Öyle bir şey hatırlıyorum. Bir Zagreb yenilgisi var.
Bu bu şeyde gözüküyor yani oyuncular e, mesela Fred'in pozisyonundan sonra gösterdiler hani orada faul vardı falan. Ama hani takılmadılar çok. Devam ettiler işlerine yani.
Hı hı. Önemli olan oydu.
Yani öbür türlü öbür türlü ben kulübün hakkı korunmasın demiyorum.
Onlar için.
Tabii ki korunsun yani. Ama bir şey değiştiremiyorsun yani sonuçta. Topuna bakacaksın, işine bakacaksın. Fenerbahçe topuna bakıyor, işine, işine bakıyor. Kaliteli takım. Ve e, gerçekten daha da iyi hale gelecek gibi duruyor. Yani hem bu takımın ezberinin oturması hem devre arası transferlerle çok daha iyi hale gelecek gibi duruyor yani Fenerbahçe. Bu da belki e, Fenerbahçe'nin yüzde altmış yetmişi diyebiliriz yani.
Hı hı. Son olarak da transferi de sorayım. Sen bahsettin biraz hani küçük e, dokunuşlar olacak diye. Ben büyük bir transfer bekliyor muyuz diye sorayım. Sörloth çok konuşuluyor.
E o zaman e o zaman şu ya Sörloth şöyle, yani kolay değil tabii Sörloth da.
E, onu da sana sormuş olayım.
Ya şöyle, benim bildiğim şu. Şimdi hoca diyor ki, yani hocanın düşüncesi şimdi isimden bağımsız. Yani takımdan biri giderse biri birinin gitmesi gerekiyor birinin gelmesi için.
Hı. Hı
Bu ekonomik olarak söylemiyorum bunu. Bunu şu açıdan söylüyorum. Bunu e, takımdaki denge bozulmasın diye. Yani şimdi işte yirmi dört kişi var diyelim. Bir oyuncu daha geldi. O diğer bir oyuncu bundan rahatsız olabilir. Acaba ne olacağım? Oynayacağım mı?
hı.
Oynamayacağım mı? Ya hoca bu ahengi bozmak istemiyor. O yüzden Fenerbahçe'de biri gelecekse biri gidecek. Anlatabiliyor muyum? Bu e, ekonomik maaş, bonservis ayrı. Bu şu şununla alakalı.
Hı hı.
Bu o takım bütününü korumakla alakalı. E, genel çerçevede de E, hoca takım bütünlüğüne çok çok değer veriyor. Transfer yapmış olmak için transfer istemiyor. E, bu e, birlikteliği e, korumak istiyor. Bu nedenle e, Duran geldikten sonra golcü için çok hani öncelik mi? Bence değil. Ya şöyle öncelik mi değil. Hani Nesri gider, yerine başka biri gelir. Bu olabilir.
Hı hı.
Nesri'ye çünkü her zaman talipler var. E, stopere bir e, arayış var. E, bunu e, söyleyeyim. Ve orta saha için de tabii e, benzer şekilde. Üç bölge için bir e, girişim var Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Hatta ilk e, orta saha için bir girişim yapılmıştı. E, sanki şu an öncelik bir şey olursa orta saha gibi duruyor ama dediğimiz gibi ileri uçta Nesri'nin durumuna göre ve geride de savunmaya bir takviye söz konusu olabilir.
Hı hı. Çok teşekkürler abi. Benim sorularım bitti.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Senin ekleyeceğin bir şey varsa tekrardan.
Yo, gayet gayet bu zaten derbi öncesi yine konuşuruz bol bol.
Tamamdır abi. Çok teşekkürler. Sağ olasın. Ağzına sağlık. İyi izleyicilerimize de güzel haftalar diliyorum.